Bol miktarda kalsiyum depolanır. Çünkü burada çok önemli bir kalsiyum bağlayıcı protein vardır. Adı nedir? Kalsekestrindir. Nasıl hatırlayın? Sekresyon, atmak, boşaltmak demekti. Sekestresyon da arkadaşlar tutmak demektir. Yani kalsiyumu sıkıştıran, sekestre eden, tutan, bağlayan proteindir. İşte kalsekestrin proteinini elli adet kalsiyum iyonunu bağlama özelliğine sahiptir. Böylece sisternalarda bol miktarda kalsiyum depolanabilir arkadaşlar. Yine sarkoplazmik retikulumda kalsiyum bağlayan bir protein daha vardır. O da kalretisilindir arkadaşlar. Bunun kasılmayla ilgisi yoktur. Protein katlanmasında ve T lenfosit baskılamasında görev yapar. Dolayısıyla sizi şaşırtmak için seçeneklere koyulma ihtimali çok kuvvetlidir. Evet, sorulma potansiyeli de var ama daha çok sorulma potansiyeli olan kalsekestrindir. Henüz T U S'ta sorulmadı, sorulacak sorudur arkadaşlar. Kasta kalsiyum nerede depolanır? Sarkoplazmik retikulumun sisternalarında. Sisternada elli tane kalsiyumu gevşek bağlayan, kasılma esnasında bu kalsiyumları serbest bırakan proteinin adı nedir? Kalsekestrindir.